Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin?
Siz kimdiniz? Kocası mısınız?
Yok. Sevgilim. Merakını gidereyim, kendisi sevgilim olur.
Diyecektin ki ben gelemiyorum, işim çıktı. Çünkü ben polisim, sen pisliğin tekisin. Ben insanlara, arkadaşlarıma, çevreme, çocuğuma seninle ilgili ne diyeceğimi bilemedim. O yüzden korktum ve aşktan kaçıyorum. Doğru bildim değil mi?
Yürü git hadi. Ne garip bir şey çıktın sen ya. Git. Salak.
Zaten istenmediğim yerde, istenmediğim şekilde durmam.
Sen kendini bu hırsız polis aşkına ya fazla kaptırdın ya da oyun oynamak istiyorsun. Hangisi?
Ha işte onu yaşamadan bilemez.
Sonu kelepçeyle bitse bile mi?
Kelepçe mi? Bana kelepçe tak Ayşe komiser. Misafirin arsızı ev sahibini ağırlarmış. Anladım. Defol git diyorsun ya.
Estağfurullah.